Herkese merhabalar. Yine bir İkiz Alev Rehberliği ile karşınızdayım ve videoya başlamadan önce her şey yaratıcıdan gelen en yüce ve en ilahi rehberliğin kolektif eril ve dişil enerjilere en güzel şekilde açılmasını, İkiz Alev ve kutsal izdivaç yolculuğunda olan e, tüm eril ve dişillerin bu videodan en yüksek katkıyı ve şifayı almasına niyet ederek e, alanı sevgiyle açıyorum. E, bildiğiniz gibi biz sekiz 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 kapısından beri düzenli olarak bir ikiz alev e, çemberi yapıyoruz. Her çift sayıda ve çift kapıda bunu açtık. En son on iki on iki kapısında yaptığımız ikiz alev çemberiyle birlikte iki iki kapısına hazırlanıyoruz ve bu arada biraz böyle es verdik ve ben de hem on iki on iki kapısında açılan enerjileri biraz demlenmesi, hem tabii alanda açılan bilgilerle sizlere rehberlik etmek için bugün yine bir eril dişil açılımı yapacağım. Ee, tabii çok şey değişti. Yani özellikle on bir on bir kapısı ve on iki on iki kapısındaki o eril ve dişilin karmaları, döngüleri, e, yaşaması gereken ilişkiler, deneyimler, e, birbirleriyle aslında buluşabilmeleri için dünyada yapmış oldukları bir takım anlaşmalarla alakalı. Biz grupta bayağı bir bilgiye açıldık. O yüzden e, biraz aslında bu alanların enerjisinin de demlenmesi için bugün Venüs'ün Fomalhaut yıldızıyla kavuştuğu ve aslında içimizdeki o ilahi aşkın açığa çıktığı ve yaratım enerjisinin çok güçlü olduğu bu vakitte bu alanı sizlerle birlikte tutmak istedim ve böyle alan öncesi yine heyecanlarla birlikte alana açıldım. Şimdi önce konuşturma kartlarıyla başlamak istiyorum. Eril enerji güncel durumda bize bir şey söylesin ve dişil enerjiden de bir kart alalım. Ve sonra şu an güncel durumları merak ediyorum. Şifaya ihtiyaç duyduğumuz konular olduğunu hissediyorum. Bunlarla ilgili de anda bize gelen neyse bunlar en güzel bir şekilde açılsın. Şimdi eril enerji diyor ki sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma, benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur. Dişil enerji çok tutkulu bir enerjiyle geldi. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem. Aslında burada benim hissettiğim karşılıklı olarak çok derin bir özlem ve e, birlik enerjisi var. Birbiriyle aslında çok uyumlu bir eril dişil enerjisi görüyorum şu aşamada. Derken Rumi de bir kart attı. <laughs> Şimdi E, çakra çakra gitmeyeceğim bu sefer. Çünkü bir önceki alanda açılan o çakra şifası zaten devam ediyor. E, biraz daha böyle dünya ve ruhsal planda okumalar yapmak istiyorum. Eril enerjinin şu an dünyada yaşadığı hal, enerji, gündem. Dişil enerjinin şu anda dünyada yaşadığı hal, enerji, gündem. Dişil enerji kendini kolaylıkla attı. Ve bilinç altında, ruhsal olarak iç dünyasında eril enerji ne yaşıyor? Nasıl bir gündemden geçiyor? Dişil enerji nasıl bir gündemde? En güzel, en doğru kartlar gelsin. Evet. Eril enerji şu an bir arınma sürecine girmiş ve aslında kendi içindeki öfkelerin dünyada tezahür ettiği ve kendinden kaçtığı, korku çalıştırdığı, aslında sözlerini tutamadığı, hem kendine karşı hem de belki hayatın içerisinde yerine getiremediği bir takım kararların, anlaşmaların, akitlerin yıkımı içerisinde dengeyi bulmaya çalışıyor ve bu süreç aslında eril enerjinin gerçekten de arınmasına e, ve o içeride sakladığı kudretiyle buluşmasına ve kendi eril enerjisini görerek e, kendinden razı olabileceği ve aslında hani Allah'ın da ona verdiği gücü en güzel şekilde kullanabileceği bir evreden geçiyor. Ve şöyle de bir şey var. Şimdi eril enerji çok saf bir bilinçtir. Eril enerji özde, hakikatte böyle gerçekten hani herkesin iyiliğini isteyen ve e, dişil enerjiye göre daha net ve daha böyle e, saf bir bilinç taşır ve bu saflığından dolayı aslında eril enerji son zamanlarda çok suistimal edilmişti ve e, ikiz ruh ilişkilerinde de eril ve dişilin bir araya gelmesinin en büyük engeli eril enerjinin kendi sınırlarını ve kendi doğrularını çizememesi ve işte o anne ve baba ilişkisinden kalan konulardan dolayı insanlara çok fazla minnet etmesi, hiç kimseye kıyamaması, her şeyi birden idare etmeye çalışması gibi halleri ölüyor <laughs> bilinçaltında. E, çünkü burada gerçekten kendi içinde saflaşmak konusunda e, kendini kandırdığı yerleri bitirmiş ve burada çok net bir ölüm enerjisi var ve şu anda kendini sorguladığı ve hayatın içerisinde aldığı kararlarla yüzleştiği ve bu kararların ne kadar doğru olduğunu gördüğü ve büyük bir potansiyele açılmakta olduğunu görüyoruz. Burası çok kıymetli gerçekten. E, erillerde bunu hissetmiştim ve eril enerjinin aslında bu yaşadığı şeyi duymaya, anlamaya, bununla yüzleşmeye de ihtiyacı var.
Ve dişil enerji bir önceki açılımda da çok iyi gelmişti ve burada artık gerçekten de mutlu olmak, kendi varlığını ortaya koymak ve kendisi için yaşamaya karar veren bir dişil enerji var. E, bu bana biraz şey de hissettiriyor. Yani dişil enerji aslında kendine haksızlık ettiği yerleri bitiriyor. Bu mesela erille olan ilişkisinde eril enerjiyi beklemek olabilir. Ona verdiği sözleri tutmak adına kendini yok saymak olabilir. Burada gerçekten çok net bir iyileşme var dişil enerjide. Kendi iç dünyasına döndüğünde bir kafa karışıklığı var. Yani aldığım kararlar doğru mu? İşte, e, hani gerçekten bunu seçmeli miyim? Bu benim için nasıl bir yola evrilir? Bununla alakalı her ne kadar kafa karışıklığı yaşasa da artık kendi değerinden emin, ne istediğini bilen ve istediği şeyi dünyada yaratmak için duada kalan ve duygularıyla da bağ kuran çok tatlı bir dişil var. E, tabii ki dişilin bu duruşu da aslında erili dönüştüren en önemli e, konulardan bir tanesi bence. Yine böyle Rumilerden gitmek istiyorum. Peki, eril enerji hem iç dünyada hem dış dünyada bütünleştiğinde şu anda dişile karşı nasıl bir enerji ve akışta, neler yaşıyor, dişille ilgili neleri fark ediyor? Aynı şekilde dişil enerji şu an erille alakalı nasıl bir enerjide, nasıl bir duyguda? Eril enerji kararsızlıklarını netleştirmek ve bir karara vararak bir harekete geçmek istiyor. Yani şu günün sonunda şunun çok farkında: istikrarsızım, kalbimle savaşıyorum, net değilim. Ee, hani bunu gerçekten görmüş ve idrak etmiş bir eril enerji var ve bunu dengelemeye çalışıyor aslında. Doğru eylemlere geçmek, doğru kararları almak ve ona iyi gelen dişille buluşmak için e, konuları halletmeye çalışan bir dişil var. Çünkü dişil burada artık yani sevgisinden de çok razı, yaşadıklarından da çok razı, şu anda gündeminde olanlardan da razı. Çünkü aslında verdiği ve aldığı her şeyin Allah'tan geldiğini ve kadersel olarak şu anda bu sürecin bu şekilde olması gerektiğinin çok farkında. İkisinde de bir tutku ve özlem enerjisi var ama tabii dişil daha bir netlikte, eril birazcık daha böyle dediğim gibi yani kafasında yaşadığı ve o kalbiyle savaştığı yerleri aşmak konusunda iyileşiyor. Şimdi burada erile bir destek alalım. Yani erilin ikilem yaşadığı konuda sistem ona nasıl bir yerde durmasını tavsiye ediyor. Eyleme geçmesini istiyor. Nasıl bir eylem gerekiyor?
Olanı şükrederek başlayabilir sevgili eriller. Bizi izleyen eriller de varsa olanı takdir etmek, olanı görmek, olanı olduğu gibi kabul etmek ve aslında bunun için şükranda ve minnette olmak çok kıymetli olabilir. Burada kalbini duymasına engel olan konuyla alakalı, evet, yani aslında şu an zaten kalbini bulmanın yolunda ve burada her ne oluyorsa, her ne yaşıyorsa gerçekten kalbi açılmaya başlamış bir eril enerji var çok şükür. Şifalarımız çok güzel çalışmış. Peki. Dişil enerji şu an bu ilişkiyle ilgili nasıl bir yaratım alanında? Yani erille birleşmek ve buluşmak konusunda ne yaratıyor? Erille birlikte olduğunu düşündüğünde açığa çıkan şey ne? Burada bu yaratımı gerçekleştirmek konusunda dişile ne akıyor? Eril buna nasıl karşılık veriyor? Erilden gelen rehberlik, akış. Bu yaratım konusunda dişile nasıl bir tavsiye gelir bakalım. Evet, diş, bunu tam zaten bu soruyu sormamın nedeni hissettiğim korkuydu. Yani dişil mutlu olmaktan korkuyor ve e, mutlu olduğunda ne yapacağını bilemiyor. Yani burada aslında dişil enerjinin kendi değerini kabul etmek, kendini sevmek, e, kendi varlığını onurlandırmak ve aslında her şeyin en güzelini hak ettiğini e, görmeye, anlamaya, idrak etmeye, kabul etmeye ihtiyacı var tam olarak özetle. E, ve bu konuda aslında erilin güçlü duruşu ve kendinden emin hali ve bir şekilde aslında hayatı yaşaması, hayatın içinde aksiyonlar alması da dişile bir hareket veriyor. Dişilin bunu görmesi lazım. Yani eril enerjinin şu anda her ne yaşıyorsa ve her ne yapıyorsa burada dişili de canlandırmak ve dişilin kendi değer duygusunu güçlendirmekle ilgili bir hizmeti var. Burası da gerçekten çok kıymetli geldi. Peki şimdi görülmesi gereken, bakılması gereken şeylere bir yoğunlaşalım. Dişilin bu yolculukla alakalı, bu süreciyle ilgili neyi görmesi, neyi iyileştirmesi, neleri fark etmesi lazım? Sistemden gelen mesaj, erilin görmesi, iyileştirmesi, şifalandırması gereken konular. Bu konuda ona gelen rehberlik. Evet, dişil enerjinin aldatılma korkusu, ihanet kaygısı, erilin sadakatsizliğine karşı kırgın hisseden kalbini onarması olabilir. Burada aslında erili çok sahiplendiği ve e, hani kafasında çok netlik çalıştırdığı yerleri kalbin sevgisini açması gerekiyor. Çünkü biraz böyle dediğim gibi aslında kendini çok güzel bir yere getirmiş ve dişilde gerçekten çok şey tamamlanmış ama içeride bir yerde Erile güvenmeyen, erilin başkalarını sevdiğini düşünen, erilin sevgisinden şüphe eden bir dişil var. Bu da neden? Zihinde olmaktan kaynaklanıyor. Yani dişil burada kalbe inerek ve kalpteki o sevgiyi, birliği aslında hissettikçe e, görecek ki burada gerçekten güzel bir sevgi var. Çünkü eril enerji e, aşkın bir kurtuluş olduğunu fark etmiş ve aslında e, sevgiyi ertelemenin ona çok şey kaybettirdiğini gördüğü bir yerde. O yüzden e, dişilin aslında bu kırgınlığı erilin biraz böyle dişile karşı daha yumuşak ve daha şefkatli bir yerden konuya yaklaşmasına yol açıyor. Ve burada şunu hatırlatmak isterim. Erkekler kadınlara hata yaparak, kadınları üzerek, e, kadınları telafi etmenin, yani onlara adım atmanın, onları onların hayatında gerçek bir eril olmayı öğrenirler. Yani sistem erkeği bilerek hata yaptırır, yanlış yaptırır ve dişil enerji bunları kabul ettikçe, bunlara teslim oldukça aslında e, kendi öz doğasına uyanır ve dişil enerjinin aslında saflaşması ve o ilahiyle olan bağlantısına açılabilmesi için de erilin dünyadaki bütün hataları ve bütün yanlışları gereklidir. Yani burada sistem dedi ki sevgili dişilim, çok yüksek bir egon vardı <laughs> ve bu egonun nötrleşmesi ve kalbinin daha çok sevgide olması, sevdiklerini daha özgür bırakabilmen, e, sevginin içindeki aslında o böyle e, yaşam coşkusunu, her şeydeki aşkı, her şeydeki sevgiyi görebilmen için erilin seni bu kadar üzmesi gerekti. O yüzden burada bu konuyu bir affet diyor için, e, içinde. Yani bunu iyileştirmesi için dişile nasıl bir tavsiye var? Bu kartlardan alalım. Evet, kaygılarını görmesi lazım. Şimdi bununla ilgili zaten bir canlı yayın yapacağım. Mutlaka beni Instagram'da da takip edin. Dişilin çok ezilmekten, çok görülmemekten, sevilmemekten dolayı çok yaraları var. Hatta Dolunay ekseninde bir tanrıça atölyesi yapıyorum. Lütfen bu atölyeye de gelin. Çünkü bütün ikiz ruhlar olsun, kutsal izdivaçlarla buluşmak, evlenmek, aile olsun. Biliyorsunuz dişil yanımızla ilgili. Şimdi dişil yanımızın da bugünlerde açılan gündemi dişil atalardan gelen bir iyileşme. Çünkü geçtiğimiz haftalarda dişil atalarda çok güçlü bir açılım oldu. Dişil atalarımız çok sık hastalandı. Bilmiyorum, belki sizin de anneniz, anneanneniz, etrafınızda gördüğünüz kadınların yaşadığı bütün sağlık sorunları Dişil atalar karmasında bir kırılım işaretiydi. Şimdi bu kırılmanın ardından e, dişil atalar daha farklı bir bilinçle yeniye uyumlanmaya çalışıyorlar ve biz de aslında atalarımızın yapamadığını yapabilmek ve oradaki bir döngüyü aşmakla alakalı şu an çalışıyoruz. O yüzden ben şu an Tanrıça Atölyesi'nin alanındayım ve burada dişil enerjinin sevgiyi almak, değeri almak, aldığıyla beslenmek, aldığını kabul etmek, aldığıyla mutlu olmak konusunda bazı blokajları ve dirençleri var. Bunların şifalanması için, dönüşmesi için biraz derin çalışmak gerekiyor. Bunun çağrısını ve davetini çok alıyorum. Çünkü burada dediğim gibi yani dişil enerjinin aslında hediyeleri açılıyor. <laughs> Güzellikler geliyor. Bu konuda dişi, eril enerji zaten dişile çok güzel rehberlik ediyor. Yani dişil enerjileri sabırla bekleyen, dişil enerjinin açılmasını, almasını, sevgiyi yaratmasını, mutlu bir ilişkiden keyif almasını sabırla bekleyen bir eril var. Bunu hiç unutmayın. O yüzden burada açılan kartlarda da bu göründü. Buradaki bu kaygılara Rabbim sen bu Venüs Fomalhaut yıldızı akışında bir şifa versen ne söylerdin? Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa bir hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir. Buradaki cefalarımızın hediyesi. Evet, nasıl bir hedefe ilerliyoruz? Yani burada bu kılıçları indirmek, çok düşünmeyi e, tamamlamakla alakalı bir konu var. Bakın ben de bir kadınım ve gerçekten böyle kendimle çok ilgilendiğim ve kendime döndüğüm için şunu fark ediyorum son zamanlarda. Sevgiyi hep zihinsel bir yerde yaşıyoruz ya da açtığın çemberlerde de bu çok görülüyor. Sürekli konuşuyoruz. Duyguları konuşuyoruz, analiz ediyoruz ama kalpte ve içeride hissetmek çok eksik kalıyor. Bu sefer biz hissetmeyi, duymayı, durmayı, almayı ihmal ettiğimizde işte o zaman hayatın bize getirmek istediği mutlu aşklar, ilişkiler de biraz eksik kalıyor. Dolayısıyla kutsal izdivaç yolculukları ve aslında ikiz alev karşılaşmaları bizim aklımızı kalbimize çeken ve o kalpteki yangını, aşkı yeniden uyandıran ve çocukken kırılan, küsen o kalbimizi yeniden aşka açan çok kıymetli bir yoldur. Demek ki bu tanrıça alanında biraz böyle zihinsel anlamda blokajlarımızla çalışıp şifalandırıp orada da güzel açılımlar yaşayacağız.
Ee, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım bu bilgiler, bu şifalar en güzel şekilde katkı olmuştur. Çünkü enteresan bir şekilde böyle daha fazla soru sormak istemiyorum. Çünkü açılanlar çok kıymetliydi. Bu açılanları anlamak, sindirmek, bunları biraz demlemek ve iki iki kapısında, e, inşallah birlikte kavuşarak bu alanı en güzel şekilde açmak nasibimiz olsun. Muhtemelen iki iki kapısına kadar olan süreçte bir açılım daha yaparım diye düşünüyorum ama bilmiyorum, akış açarsa, getirirse, e, tabii nasip olur. E, ama olur da açılım yapamazsak bilin ki biz iki iki kapısında asıl açılımı yapıp, e, bu gördüğümüz konuları iyileştirmek ve, e, şifaya alan tutmak için çok güçlü bir destekle çalışıyor olacağız. Son olarak erilden dişile, dişilden erile bir kart gelsin. <laughs> Eril enerjinin arzuları çok yükselmiş. Senden çocuğum olsun istiyorum dedi. Dişil buna nasıl karşılık veriyor? Ben senden vazgeçtim desem bile saçım tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var dedi. İnşallah dünyada ve iki bin yirmi beşte kavuşmak nasip olsun. Bu aynı zamanda iki bin yirmi beşin ilk videosuydu. Bu kadar güzel haberlerle, böyle güzel bir enerjiyle Venüs'ün, balığın, e, ve Fomalhaut yıldızının mucizeleri bizlerle olsun canlar. Kalbinizden, gönlünüzden aşk ile öperim. Kendinize çok iyi bakın. Eğitimlerimize katılmak için de açıklama bölümünden bize hızlıca ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.